C H P'de siyasi takvim yoğun. Kasım sonu ya da Aralık başında gerçekleştirilmesi planlanan kurultay öncesinde partide gözler on yedi Ekim'de görülecek Kemal Kılıçdaroğlu davasında. Özgür Özel, partinin Kılıçdaroğlu'na sahip çıktığı algısının oluşması için davaya katılmaları konusunda genel merkeze talimat verdi.
C H P'de gündem yoğun. Genel Başkan Özgür Özel Başkanlığı'nda toplanan Merkez Yönetim Kurulu yaklaşık üç buçuk saat süren bir değerlendirme toplantısı gerçekleştirdi. Toplantıda ekonomi, sağlık, eğitim ve dış politikada yaşanan sorunlar masaya yatırıldı. Gündemin en kritik başlıklarından biri ise on yedi Ekim'de görülecek Kemal Kılıçdaroğlu davasıydı. Kılıçdaroğlu'na Cumhurbaşkanı'na hakaret suçlamasıyla açılan beş dosyanın birleştirilmesiyle oluşan dava Ankara yirmi beşinci Ağır Ceza Mahkemesi'nde görülecek. C H P lideri Özgür Özel'in aynı tarihte Avrupa Sosyalist Partisi'nin Hollanda'daki kongresinde olacağı biliniyor. Parti yönetimi Kılıçdaroğlu'nun duruşmasına geniş bir heyetle katılım kararı aldı. Ancak parti içinde bu adım eski genel başkana mesafeyi kapatma çabası mı yoksa zorunlu bir jest mi sorularını beraberinde getirdi.
Partimiz en üst düzeyde e, Sayın Kılıçdaroğlu'nun duruşmasına katılım gösterecek.
M Y K'da ayrıca Bolu'da gerçekleşen milletvekili kampının değerlendirmesi yapıldı. Kampa katılmayan yedi milletvekilinden üçünün Kılıçdaroğlu'na yakın isimler olduğu iddia ediliyor. Bu durum parti içindeki ayrışmaları bir kez daha gündeme taşıdı. Kurultay takvimi ise devam ediyor. Kasım sonu ya da Aralık başında yapılması planlanan otuz dokuzuncu olağan kurultayla birlikte C H P'de yeni dengelerin oluşması bekleniyor.
Kurultayımızla ilgili henüz e, bir tarih konusunda bir karar alınmadı. Biliyorsunuz il kongrelerimiz e, hali hazırda devam ediyor.
M Y K'nın son bölümünde ise yurt dışı mitingler ele alındı. on iki Ekim'de Brüksel'de düzenlenecek mitingin ardından Almanya'da yeni bir etkinlik planlandığı açıklandı. Ancak iki yüz elli binden fazla Türk toplumunun yaşadığı A B D miting listesine alınmadı. Öte yandan parti kaynakları M Y K'da iki ismin sosyal medya paylaşımları nedeniyle disipline sevk edildiğini de doğruladı.